Herkese merhaba arkadaşlar. Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akna ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Akna ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda. Görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.